Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, yüreğimiz yanıyor. Gara'da şehitlerimiz var. Ailelerine Allah'tan rahmet, milletimize başsağlığı diliyorum. Evet, milli savunma ile ilgili, güvenliğimizle ilgili bir yasa görüşüyoruz. Ama ben de size gıda güvenliğinden bahsedeceğim. Gıda güvenliğimiz kalmadı arkadaşlar. Şu kepek, Türkiye tarımına yön veren Sayın Bakan kepeğin nasıl elde edildiğini bilmiyor. Geçen sene kepek fiyatları çok arttı deyince kepek ekin dedi. Kepek ekilmez arkadaşlar. Buğday ekilir, buğday biçilir, işlenir. Kepek ondan elde edilen bir üründür. Dolayısıyla böyle bir bakan Türkiye tarımına yön verirse biz fiyaskoyla karşılaşırız. Şu anda bir fiyaskoyla karşı karşıyayız. Her gün müjde vereceğiz diyorsunuz. Vatandaşlar televizyonun karşısına geçiyor. Acaba ne müjdesi verecek? Örneğin çiftçiler televizyonun karşısına geçiyor. Yine bir müjde çıkmadı diyor. Vere vere gübre fiyatlarında indirim yapılmadı. Gübrenin desteklemesinde yüzde yüz destek yapıldı. Ben size söyleyeyim ne kadarlık bir destek yapıldı biliyor musunuz? Dekara sekiz liraydı, on altı liraya çıktı. Desteği vermeyin arkadaşlar. Gübre fiyatları geçen seneki fiyatlara gelsin, çiftçi bunu istiyor. Geçen sene bin sekiz yüz liraydı üre, şimdi üç bin yüz lira oldu. Yani şöyle söyleyeyim, buğdayda sekiz lira destek on altı liraya çıktı. Üre gübresi için söylüyorum. Yani yüz altmış liralık bir masraf var ama üç bin yüz liralık gübre, yani onda birini ancak veriyorsunuz destek olarak. Böyle olmaz. Bunları neye getirdim biliyor musunuz? Hani et fiyatları niye artıyor? Yem fiyatları niye artıyor? Çünkü yemin nasıl yapıldığını bilmeniz lazım. Bu mısır, bu arpa, bu buğday, bu da yağlı ve kuru soya, bu da kepek. Bunları karıştırdığınızda yem elde edersiniz. Maalesef bunların hepsini biz üretmemiz gerekirken ithal ediyoruz. Her birinin fiyatı dünyada arttı. Neden? Pandemiden dolayı hep söylüyorduk, gıdaya yönelim var, girdiye de yönelim var, bu ürünlere de yönelim var. Her birinin fiyatı arttı. Biz üreticiyi desteklememiz gerekirken hala ithalat yapıyoruz. Hala gümrük vergilerini sıfırlıyorsunuz. Bakın şu mısırı biz kendi üreticimizden bin üç yüz yirmi beş liraya aldık.
Ama geçen haftaki ithalat fiyatı kaç para biliyor musunuz? bin dokuz yüz yirmi beş lira. Yani kendi çiftçimize altı yüz lira fazla vermediniz. Gittiniz Rus çiftçisinden bunu ithal ettiniz. Bu buğday bin altı yüz elli liraya kendi çiftçimizden aldınız ama iki bin iki yüz liradan Rus ve Ukrayna çiftçisinden aldınız. Bu örnekleri çoğaltabiliriz arkadaşlar. Bizim derdimiz örnekleri çoğaltmak değil, sizin tarımı yönetememeniz, ülke ekonomisine yön verememeniz. beş milyar liralık çiftçi borcunu icrada olan, hacizde olan, yani bugün yarın traktörü alınacak, ineği alınacak, icradaki çiftçinin borcunu bile yapılandırmaktan acizsiniz. Ama çiftçinin borcu siz iktidara geldiğinizde bir milyar liraydı, yüz seksen milyar lira şu anda. Ya hangi çiftçinin durumu düzeldi? Bunu bana lütfen söyleyin. Ne yaptınız? Bir tane fabrika mı diktiniz? Bir tane yem fabrikası mı diktiniz? Bir tane yağ fabrikası mı diktiniz? Yağ fiyatları aldı başını gidiyor. Hepsini biz üretebileceğimiz bu ürünlere getirdim. Bu topraklarda bunlar verimli bir şekilde yetişiyor. Ama siz nedense lobilere kanıyorsunuz. Emperyalist sistem size dayatıyor. Şunu ithal et, bunu ithal et. Kendi bölgemden de bir örnek vereyim. Çeltik üreticileri dört bin liraya sattığı ürünü şimdi üç bin beş yüz liraya satamıyor. Neden? İthal pirinç geldiği için. Böyle ülke yönetilmez arkadaşlar. Gıda güvenliğimiz ciddi.